Anne, baba, uçacağım şimdi.
Oğlum nasıl uçacaksın sen? Shin Sonic'sin, manyak mısın?
Koşu antrenmanına geç kalacaksın. Boş boş işlerle uğraşma.
Anne, baba, bakın bu trambolin beni uçuracak şimdi. Hu hu, görüyor musunuz? Uçuyorum.
Çocuğum dikkat et, düşeceksin.
Lan kafam döndü la.
Hu.
Aradığım şey Sonic işte orada. Onu almalıyım. Bir bakayım birileri var mı? Hı, annesiyle babası var sadece. Şu Smokey'i bir sallayayım şöyle.
Anne, baba, gökyüzüne gidiyorum.
<laughs> Bu duman da ne?
Aşkım <laughs> önümü görmüyorum.
Anne, baba, uçuyorum. O da ne benzedi kimsen?
Gel buraya çocuk. <laughs>
Aşkım Shin Sonic çocuğumuz.
Lan doktor kılıklı adam, çocuğumuzu geri ver.
Benden ne istiyorsun doktor amca?
Seni deneylerimde kullanacağım. Kapat çeneni.
<laughs>
Aşkım çocuğumu bul, çocuğumu getir bana.
Bir tanem hiç merak etme. Hiç kimseye Shin Sonic babanın çocuğu kaçırıldı dedirtmem.
Neredesin çocuğum?
Ya abicim bizi bıraksanız da biz Shin Sonic çocuğun yerini nereden bilelim yahu?
Lütfen bırakın. Benim bir işim var. Ada gecikeceğim yoksa.
Kapatın çenenizi. Artık tek işiniz bu hücrede hayatta kalmak olacak.
Ölene dek buradasınız. O bebek Shin Sonic'i bize vereceğiniz.
La bizde yok diyorum, anlamam mı kız sen?
Ne diyorsun lan sen? Shin Sonic bebeğim burada mı lan? Niye oluyor lan? Allah! Shin Sonic ailesi burada.
Yerimizi nasıl buldular?
Bebeğim nerede?
Bebeğin bende.
Nerede lan bebeğim? Söyle çabuk.
Aşkım bebeğimizi bunlar kaçırmadı ki. O bir doktordu.
Doktor mu? Hangi doktor kaçırdı la, bize bebeğin peşindeyiz.
Ne diyorsunuz lan siz? Hiç kimseye bebeğimi vermem. Allah aşkım dikkat et.
<laughs> Bir tanem. Bebeğimi istiyorum.
O bebeği biraz zor bulursunuz hanımefendi.
Siz benim aşkıma ne ileri geri konuşuyorsunuz lan öyle?
Arkadaşlar Shin Sonic bebeğimi bulabilmem için lütfen yardım edin bize. Aşağıdan videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ki bebeğimizi bulabilelim.
Evet arkadaşlar, lütfen bebeğimizi bulmamıza yardım edin. Yalvarırız size. Takip et beni aşkım. Yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda olabilir. O ne lan öyle? Seni bir patlatayım da gör.
Lütfen bize yardım edin.
Aşkım bebeğimizin sesi.
Bir tane bebeğimizin sesi öyle değildi ki. Lan bunlar farklı kişiler.
Lütfen yardım edin bize.
Bebeğimiz nerede lan? Bebeğimizin yerini söyleyin.
Biz sizin bebeğinizi Bilmiyoruz abi, lütfen yardım edin.
Aşkım onları bence çıkaralım. Belki çocuğumuzu bulmamıza yardım ederler.
Emin misin bir tanem? Bunlar gözüme pek iyi gelmedi.
Eminim bir tane, çıkar şunları.
İyi be, tamam.
Allah razı olsun size Shin Sonic ailesi.
Siz olmasaydınız çürüyüp gidecektik buralarda.
Bunun bir karşılığı olacak elbet.
Bebeğimi bulmamda yardım edeceksiniz.
Ana tamam be tamam, yolu gösterin.
Demek eviniz burası.
Vay canına. Ana gerçekten de çok büyükmüş.
Evin büyüklüğünü şimdi boş ver. Çocuğumuzu bul.
Evet, çocuğumu istiyorum.
Şimdi sizin çocuğunuzu kim kaçırdı? Önce onu bir söyleyin hele.
Ee, beyaz önlüklü, e, gözlü olan bir doktor.
Allah Allah. Doktor sizi çocuğunuzdan ne istesin ki la?
Biz nereden bilelim be? Çocuğumu aldılar işte.
Tamam tamam, bize biraz zaman verin ki dinlenebilelim. Ana orada sırtım koptu be.
Burası otel mi lan? Çocuğumu bul diyorum sana.
Ya abiciğim bizim ne silahımız var ne bombamız. Neyle gideceğiz lan? Boş boş koşuşturak mı orada?
Hallederiz, al şunları.
Şimdi daha iyi oldu.
Evdeki kalıntılara bakmamız gerekiyor. Sonuçta bebek Shin Sonic'in bir kalıntısı olmalı değil mi?
Şey, güvenlik kamerası var mıydı?
Kameramız yok.
Tüh be, çok kötü oldu şimdi bu. Neyse, hadi küçük zombi ipuçlarına bakalım. Burada bazı kokular var.
Baba koku aşağıdan geliyor. Aaaa!
Küçük zombi iyi misin?
<laughs> Baba gelme buraya.
Nasıl gelmeyeyim la? Ana! Orada ölü birisi var.
Biraz sessiz olsana baba.
Oğlum bir dur la. Ana! Bunların burada ne işi var? Ben Shin Sonic ailesini doğru dürüst bir aile sanırdım. Ana burada ölüler var.
Oradan şu ortadaki masaya baksana. Ayin mi yapmışlar la burada?
Ne bileyim ben be. Ana her yerde ölüler var. Burada da sandıklar. Hani hepsi de bomboş.
Hey siz burada ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Burası özel bir bölge.
Konuşun lan çabuk. Buradaki adamları niye öldürdünüz la?
Siz burada neyin peşindesiniz lan? Ayin mi yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Tamam be tamam. Her şeyi açıklayacağım. Çocuğumuzu kaybettiğimizden beri psikolojik bunalıma girdi.
Biz de çocuğumuzu geri döndürebiliriz diye buradaki masaya bir ayin düzenledik.
Lan oğlum kaçıncı yüzyılda yaşıyorsunuz be? Bunlar hep filmlerde olur.
Evet, öyle bir şey olmaz bir kere. Lütfen, çok çaresizlik. Yapacağımız bir şey yoktu. Bu sizin suçlu olmadığınız anlama gelmez. Ama sözümüzü tutacağız. Çocuğunuzu bulacağız. Bir daha da eğer böyle bir şey yaptığınızı görürsek
Sizi valla polise şikayet edeyim.
Sadece bebeğimi istiyorum.
Anne, baba, beni kurtarın. <laughs> İşkence ediyorlar bana.
Kapat lan çeneni çocuk. Bize o hız gücünü vereceksin. Ya böyle ya öyle. Eşek sudan gelinceye kadar işkence edeceğiz sana.
Abi benim hız gücüm yok ki. Ben daha bebeğim. Daha gelişmedim.
Üçkağıtçı seni. Röntgenlerine baktık, hız gücünü var.
Abi her şeye de inanmayın, ben yok diyorum yok.
Sonunda formül bitti. Artık bebek Shin Sonic'in hızını alabiliriz. Bebek Shin Sonic'i hazırlayın.
Çocuğumuz yokken sizi evlat edinelim dedik.
Galiba biz çok kötü anne ve babayız.
Üzülmeyin be bu kadar. Beni de ağlatacaksınız. Tamam, çocuğunuzu bulacağız işte.
Küçük zombi, onlara bulacağını söyledin de nereden bulacağız la?
Nereden bileyim ya, elimizden geleni yapalım da yeter.
Eh, eh, çok yoruldum.
İpuçları bizi ta nereye kadar getirdi ya, ormanın derinliğine geldik.
Oğlum bağırma la, etrafta ayı mayı şimdi çıkar saldırır bize. Aya bu ne la?
Vay köstebekler, baksana ne dikmişler buraya.
Ana! Burası sanırım bir labirent. Oğlum sakın labirente düşeyim deme. Gel biz şuradan evil evil gidelim. Ana dur la. Nasıl gireceğiz ki içine? Dur bir saniye sanırım. Aha, giriş yolunu buldum. Ama bir dakika. Buranın çıkışı nereden la?
Ya yanlış yerden girdik ya.
Bir dur be, bir dur. Ee, sanırım şu labirenti kırabilirim. Sonuçta yapraktan, evet. Aha bak orada bir ev var. Ee, sanırım evin girişi buradan. Tamam oğlum. Doğru yere geldik sanırım.
E burada bebek şişone ait bir şey yok ki.
Duyuyor musun o sesleri? Bir bağırışma sesleri geldi. Sanırım çok yakında olabiliriz. Küçük zombi, sana bir şey diyeyim mi?
Demem ama değil mi, zaten korkudan göt atıyorum.
Oğlum ben de çok korkuyorum, o yüzden geri dönek diyecektim.
Aa dur, yol bitiyor burada.
Ana! Aşağıda beyaz önlüklü, gözlüklü adamlar var.
Ana bu annesi Sonic Dediği tarife uyuyor.
O zaman bu bebek shin Sonic burada demek olur.
Ne oluyor lan? Ana bu zombiler nereden çıktı?
Alarmları çalıştırın, düşmanlar burada. Ne oluyor lan bu sesler de ne?
Allah ya kan içinde baba.
O ne la?
Gelin buraya. Kimse bebek Shin Sonic'e ulaşamayacak. Engelleyin şunları.
Ay çok kalabalıklar.
Abi beni çıkarın buradan.
Bu bebek Shin Sonic'in sesi.
Hiç kimse ona ulaşamayacak.
Aa, dişimizin tadına bakın o zaman. Küçük zombi hadi ilerleyelim. Ana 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 burada daha fazlası var.
Ee, gel buraya.
Aa, bebek Shin Sonic'ten ne istiyorsunuz be?
Aa, bana bir şey oluyor.
Küçük zombi. Bebek Shin Sonic oldu bana oldu.
Abi ben de ne bileyim la.
Aa, bana da bir şey oluyor. Aa, aa, aa. Hey, bana ne oldu? Küçük zombi. Aa! Lan biz niye shin Sonic olduk?
Baba, sanırım shin Sonic ailesi bize evlat edindiği için böyle oldu. Abi çıkayım beni ne olur.
Tamam be çocuk, tamam be. Zaten hepsi senin yüzünden oldu. Baksana halimize. Senin yüzünden shin Sonic olduk la.
İyi ya işte abi, birlikte oyun oynarız.
Kapat çeneni be, kapat çeneni. Seni ailene teslim edelim de artık kurtulalım.
Abi top oynayalım mı? Oğlum topunu kestik be bana şimdi. Sus lan sus. Annenle babana bir merhaba de. Anne, baba.
Çocuğum sana bir şey oldu mu?
Aslan çocuğum benim, iyisin değil mi?
Anne, baba iyiyim la. Uçayım mı?
Çocuğum bir daha uçmaya çalışırsan var ya o bacağını kırarım senin ha.
He, anne niye öyle dediniz ki la?
Ne güzel bir aile buluşmasına tanık olduk.
Size ne oldu böyle be?
Bizi evlat edindiniz ya, o yüzden de ya shin Sonic çocuğu olduk.
Aa doğru. Sizi bir düzeltelim. Oo!
Hey, ana düzeldim la.
Oh bir sonunda.
Neyse, sizin konuşacaklarınız vardır. İyi günler. Arkadaşlar, bugün shin Sonic bebeği kurtardık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tık ya tık ya. Ekranın sağda solda çıkan videoyu tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal. Bay bay.